Bugün size içimi dökeceğim, belki de hayatınızda bir dönüm noktası olacak bir hikaye anlatacağım. Bu hikaye benim Can, yani namı diğer Gölge Adam Can'ın hikayesi. Hikayeme başlamadan önce sizden ricam, eğer bu videoyu beğenirseniz ve hikayemi ilgi çekici bulursanız, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bu videoyu sevdiklerinizle paylaşın ki bu deneyimden feyz alsınlar. Belki de birileri kendini benim hikayemde bulur, kim bilir. Şimdi arkanıza yaslanın, çayınızı kahvenizi alın çünkü bu hikaye sizi ekran başına kilitleyecek. Partide nadir görülen bir öfke patlaması yaşamıştım. Ne yalan söyleyeyim, hiç pişman olmadım. Tam 2 yıl boyunca tek bir Allah razı olsun demeden, kıymet bilmedikleri şeyler için tam 15 bin dolar ödemiştim. Eğer beni bir evlat olarak görmüyorlarsa parama da ihtiyaçları yoktu. Zaten bu onların umurunda mıydı dersiniz? Birkaç gün sonra annem aradı. Telefonun çalmasını bekledim. Bekledim. Ama üçüncü kez aradığında dayanamayıp açtım. Sesi titriyordu ama pişmanlıktan değil, kafası karıştığı için. Can, oğlum, faturaları neden iptal ettin? Dün gece evde elektrikler kesildi. Kardeşin Serkan'ın parası yok, bunu biliyorsun. Sessiz kaldım. Bir özür bekledim. Hani babam tarafından herkesin içinde reddedildiğimde nasıl hissettiğimi soran bir soru bekledim. Ama ne gezer, hiçbiri yoktu. Sadece devam etti. Partide ne işler çevirdin? Elif ortalığı karıştıran şeyler söylemiş, bizi bilerek rezil ettin, değil mi? Telefonu sanki yeniden sırtımdan bıçaklanmışım gibi sımsıkı kavradım. Utançla sordum, sesim ürkütücü derecede sakindi. Anne, babam beni doğum günü partinizden kovdu. Kimse beni savunmak için tek kelime etmedi. Ve şimdi beni suçlamak için mi arıyorsun? Sessizleşti ama özür dilemedi. Sadece tekrarladı, faturaları tekrar öde, Can. Ailen sıkıntı çekiyor. Telefonu kapattım. Ellerim titriyordu. O an fark ettim ki onlara bir evlat değil, bir sorun çözücüydüm. İhtiyaç duyduklarında açılan bir banka hesabıydım. Serkan daha sonra uzun ve öfkeli bir mesaj attı. Partide ne halt ettin Can? Elif'in benim kız arkadaşım olduğunu biliyordun. Neden patronu olduğunu söylemedin? Beni ve anne babamızı bilerek aptal yerine koydun. Okudum ve sildim. Serkan, babam beni aşağıladığında nasıl hissettiğimi sormadı. 2 yıl boyunca evlerinin tadilatını veya faturalarını ödediğimden de bahsetmedi. Her zamanki gibi sadece kendi imajını önemsiyordu. Akrabalar da bana ulaştı ama beni rahatlatmak için değil.
Bir teyzem mesaj attı. "Can, neden bize şirketinden bahsetmedin? Herkes şok oldu. Ama anne babanı üzdün." Cevap vermedim. Gerçek ortaya çıkmıştı. Ama kendi hatalarını kabul etmek yerine sessiz kaldığım için beni suçlamaya başladılar. Acı bir gerçeği fark ettim. Bana nasıl davrandıklarından utanmıyorlardı. Ailelerinin ve misafirlerin önünde rezil olmaktan utanıyorlardı. Sonraki hafta eski bir arkadaşımdan doğum günü partisinin İstanbul'un diline dolandığını duydum. İnsanlar milyon dolarlık bir şirketi yöneten Can'ı ve ailemin onun hakkında hiçbir şey bilmediğini konuşuyorlardı. Ailem, Serkan ve akrabalarım garip bir durumdaydı ama kimse özür dilemek için bana ulaşmadı. Sadece geri dönmemi, faturaları ödememi ve her şeyin olduğu gibi kalmasını istiyorlardı. Yapmadım. Yıllardır yaptığım gibi sessiz kaldım. Ancak bu sefer sessizliğim tahammül etmekle ilgili değildi. Bir bildiriydi. Artık beni akraba olarak görmeyen bir ailenin faturasını ödeyen kişi değildim. Doğum günü partisinden 3 hafta sonra yağmurlu bir akşamda apartmanımın kapısı çaldı. Kapıyı açtığımda annemle babamı sırılsıklam, yağmurluklarıyla, yorgun ama kararlı yüzlerle orada dikilmiş görünce şaşırdım. Onları içeri davet ettim. Pek bir şey söylemedim. Kanepede oturdular, annem küçük daireme göz gezdirdi. Duvarlarda birkaç çerçeveli resim, teknik kılavuzlarla dolu bir kitaplık, masada soğuk bir kahve kupası. Babam her zamanki gibi hemen konuya girdi. "Can, konuşmamız gerek," dedi. Sesi çocukken beni korkutan o otoriteyi hala taşıyordu. "Partide ne oldu? Bir yanlış anlaşılmaydı. Sadece daha iyisini yapmanı istedim. Serkan gibi daha net ol ama sen her şeyi berbat ettin." Karşılarına oturdum. Ellerimi kavuşturdum. Sakin kalmaya çalıştım. Bir yanlış anlaşılma mı diye sordum. Bana aile için bir utanç kaynağı dedin. Beni herkesin önünde kovdun. Bu mu bir yanlış anlaşılma? Kaşlarını çattı ama cevap vermedi. Annem atıldı, sesi daha yumuşaktı ama yine de talepleri az değildi. "Can, yaşlandığımızı biliyorsun. Serkan, Elif'le ayrıldığından beri zorlanıyor. Evde elektrik yok. Kablolar gitti, tıbbi faturalar birikti. Bize yardım et. Giderleri karşılamak için ayda sadece 2000 dolar." Onlara baktım, bir zamanlar memnun etmek için her şeyi yaptığım insanlara. Bir özür bekledim, bana nasıl davrandıklarını fark ettiklerinin bir işareti. Ama hiçbiri yoktu. Sadece para istiyorlardı, sanki sunabileceğim tek şey buymuş gibi. Derin bir nefes aldım. Sesim sakin ama kararlıydı. Yardım edersem, Serkan ayda 1000 dolar katkıda bulunmak zorunda ve siz de gittikten sonra evi ve araziyi bana devreden yasal bir sözleşme istiyorum. Artık hayır işi yapmıyorum. Babam ayağa fırladı, yüzü kıpkırmızıydı. "Nankör!" diye bağırdı.
Ebeveynlerine şartlar koşmaya mı cüret ediyorsun? Kendini kim sanıyorsun? Bakışlarına hiç tereddüt etmeden karşılık verdim. Ben Can'ım, dedim sakince. Hiçbir şeyden bir şirket kurdum. Tek bir teşekkür etmeden 2 yıl boyunca faturalarınızı ödedim. Size hiçbir şey borçlu değilim. Bana ihtiyacınız olursa bana saygı gösterin. Annem gözyaşlarına boğuldu. Ama bunun pişmanlıktan olmadığını biliyordum. Her zaman sağladığım maddi desteği kaybetmekten korkuyordu. Can, anne babanla nasıl böyle konuşabilirsin diye sordu. Başımı iki yana salladım. Yanlış bir şey söylemiyorum. Sadece bir evlat gibi muamele görmek istiyorum. Bir ATM gibi değil. Babam tek kelime etmeden gitti. Annem gözyaşlarını sildi ama bana bakmadı. Kapı kapandı ve dairem yeniden sessizliğe büründü. Oturdum, sanki yıllardır beni aşağı çeken bir kayayı sonunda kaldırmışım gibi hissettim. Onlara kızgın değildim. Sadece üzgündüm. Ailemin ait olduğum yer olmadığını ve belki de asla olmayacağını anlamıştım. Siz hiç aileniz tarafından yeterince takdir edilmediğinizi hissettiniz mi? Ya da sadece bir banka hesabı olarak görüldüğünüzü? Yorumlarda benimle paylaşın, yalnız olmadığınızı bilin. Ailem gittikten sonra dairem yeniden sessizliğe büründü. Yağmurun sesi hala pencerenin dışında şakırdıyordu. Kanepede oturdum, masanın üzerindeki soğuk kahve kupasına baktım. Sanki bir daha asla geri dönemeyeceğim bir kapıdan girmişim gibi hissettim. Hayatımda ilk kez aileme hayır dediğim için suçluluk duymadım. Değerimi kanıtlama baskısı, beni hiç görmeyen insanları memnun etmeye çalışmanın acısı gitmişti. Rahatlamış hissettim. Sanki sonunda üzerimden çok dar bir ceket, çok uzun süre giydiğim bir ceket çıkarmışım gibi. Sonraki haftalarda kendimi işime, ter ve özveriyle kurduğum yazılım şirketine adadım. Ekibimi yeni bir finansman turuna yönlendirdim, iki büyük bankayla sözleşmeler imzaladım ve yıllar sonra ilk kez kendime başarının tadını çıkarma izni verdim. Annemden bir arama veya Serkan'dan bir mesaj beklemek için telefonuma bakmayı bıraktım. Onlar bana ulaşmadı ve ben de ulaşmadım. Aramızdaki sessizlik artık bir yara değildi. Bir sınırdı, saygıyı hak ettiğimin bir bildirisiydi. Farklı yaşamaya başladım. Her zaman denemek istediğim ama hiç vakit bulamadığım bir şey olan resim kursuna kaydoldum. İstanbul'un dar sokaklarındaki akasya ağaçlarının, annemin arka bahçesindeki öğleden sonra güneş ışığının acemi resimlerini çizdim ama bu sefer üzüntü taşımıyorlardı. Onlar anılardı, yük değil. Daha çok yürüdüm, İstanbul'un gizli köşelerini keşfettim. Sadece oturup yoldan geçenlerin uğultusunu dinlemek için kafelerde durdum. Hayatım ailem etrafında, omuzlarıma yükledikleri beklentiler etrafında dönmeyi bırakmıştı. Bir öğleden sonra Elif'ten bir e-posta aldım.
Kısa, profesyonel ama içtendi. Can Bey, doğum günü partisinde olanlar için üzgünüm. Ailenizin sizin işinizden habersiz olduğunu bilmiyordum. Size nasıl davrandıklarını daha önce görmediğim için utanıyorum. Size sadece patronum olarak değil, nazik bir insan olarak da saygı duyuyorum. İşimde elimden gelenin en iyisini yapmaya devam edeceğim. Okudum, gülümsedim ve onu takdir ettiğimi ama özür dilemesine gerek olmadığını söyledim. Elif benim eksik yaptığımı yapmıştı. Cesaretini göstermek, gerçeği söylemek. Şirkette kaldı, profesyonelliğini korudu ve ben de ona saygı duydum. Serkan'la ayrıldığını duydum ama bu benim endişem değildi. Sadece Serkan'ın merkez olduğu bir dünyaya çekilmediği için mutluydum. Ailemi sorgulamaya başladım, öfkeyle değil, merakla. Neden kendimi bütün hissetmek için onlara ihtiyacım olduğunu düşünmüştüm. Neden bana nasıl hissettiğimi hiç sormayan insanlar için bu kadar çok fedakarlık yapmıştım? Ailenin doğduğun yer olmadığını fark ettim. Sevildiğin ve saygı duyulduğun yerde aile. Ailem, annem ve babam. Serkan o yer değildi. Ve bu sorun değildi. Beni tanımlamaları için onlara ihtiyacım yoktu. Anneme vermeyi düşündüğüm kolyenin aynısı olan yeni bir kolye aldım ve masamda tuttum. Başarısızlığımı hatırlatan bir şey değildi. Denediğimin, umduğumun ve bırakmayı öğrendiğimin bir sembolüydü. Artık geçmiş yıllardaki Can değildim. Sessizce faturaları ödeyen ve tanınmayı bekleyen kişi. 32 yaşında milyon dolarlık bir şirketin kurucu ortağı, acemi bir ressam, sade kahve içen ve hayatını kendi başına yaşayan bir adamdım. Bir akşam dairemde oturmuş İstanbul'un ışıklarının yıldızlar gibi parıldadığı pencereden dışarı bakıyordum. Yolculuğumu, annemin doğum günü partisini, babamın sert sözlerini, Elif'in bana patron dediği anı düşündüm. Ailemi memnun etmeye çalışarak geçirdiğim yılları, zamanımı, paramı ve öz saygımı feda ederek sadece kimseyi beni sevmeye zorlayamayacağımı fark ettim. Benim hikayem zafer veya intikamla ilgili değil, bağırarak değil, sessizliğin sessiz gücüyle dik durmayı öğrenmekle ilgili. Türk kültüründe aile bağları çok güçlüdür. Ancak bu bazen görünmez bir bağ olarak kalır, birçok kişiyi gerçekçi olmayan beklentilere bağlar. Bir zamanlar aile görevinin ebedi olduğuna, sevgimi kanıtlamak için fedakarlık yapmam gerektiğine inanıyordum. Ama yanılmışım. Kurtarıcı rolünü reddetmek bencillik değildir.
Bu, öz değerimi korumamın, huzuru bulmamın ve kendime sadık yaşamamın yoludur. Siz hiç hayatınızda kendi sınırlarınızı koymak zorunda kaldınız mı? Ya da ailenizle aranıza mesafe koyduğunuz oldu mu? Bu bencilce mi hissettiriyor yoksa özgürleştirici mi? Düşüncelerinizi merak ediyorum. Ailelerinde göz ardı edildiğini hissedenler için yalnız değilsiniz. Bir zamanlar kardeşimin gölgesiydim. Teşekkür etmeden faturaları ödeyen kişiydim. Annemin doğum gününden kovulan kişiydim. Onların gözünde yeterince etkileyici olmadığım için. Ama öğrendim ki değerin başkalarının seni nasıl gördüğünde değil, kendini nasıl gördüğünde yatar. Eğer ailen seni görmüyorsa seni görenleri bul. Eğer seni sevmiyorlarsa kendini sev. Ve eğer sana saygı duymuyorlarsa sınırlar koy. Cezalandırmak için değil, kalbini korumak için. Ailemin değişip değişmeyeceğini bilmiyorum. Belki bir gün annem arar, babam özür diler ya da Serkan beni bir rakip olarak değil, bir kardeş olarak görür. Ama artık beklemiyorum. Bırakmakta, özgürleşmekte, kendi hikayemin merkezinde olduğum bir hayat kuruyorum. Görünmez hissedenleri hikayenizi paylaşmaya teşvik ediyorum. Her hikayede iyileşme, bağlanma ve görülmeyi hak ettiğinizi hatırlatma gücü vardır. Ayağa kalktım, taze bir fincan kahve yaptım ve şehre baktım. Işık hala parıldıyordu ve gülümsedim. Hayatım mükemmel değil ama benim. Ve ilk kez bu yeterli. Umarım bu hikaye size ilham vermiştir. Hayatınızda kendi hikayenizin kahramanı olmak için ne gibi adımlar attınız veya atmayı düşünüyorsunuz? Yorumlarda paylaşın. Birbirimizden güç alalım. Kendinize iyi bakın.